Körfez krizinde son derece kritik, son derece tehlikeli bir döneme girdik. Irak ile Amerika arasındaki görüşmeler başlayacak. Bunlar son derece önemli görüşmeler, zira bu görüşmelerin sonucunda ya bölgede savaş çıkacak veyahut da bir müzakere, barışçı bir yola girecek. Tabii bütün bu gelişmeleri en çok etkileyecek insanların başında arasında da Irak Cumhurbaşkanı Sayın Saddam Hüseyin geliyor.
Iraq will eventually comply with all relevant United Nations resolutions, and then, when peace is restored, it is our hope that Iraq will live as a peaceful and cooperative member of the family of nations, thus enhancing the security and stability of the Gulf.